Merhaba, iyi günler. Nasılsınız çocuklar? Hafta başı bugün yine matematikteyiz. Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim. Nasıl gidiyor evde hayat? İyi mi? Oo, herkes burada. Aferin size. Güzel. Şimdi bu hafta açıları standart olmayan birimlerle ölçmeyi, açıları ölçmeyi ve açı oluşturmayı ne yapıyoruz? Görüyoruz. Bu konuları öğreneceğiz inşallah. Siz de kitabımızdan ve diğer kaynaklardan gerekli takviyeleri yaparsanız konu bu hafta için çok güzel pekişecek inşallah. Şimdi çocuklar, aynı genişlikteki birimleri standart olmayan ölçülerle ölçmeye kalktığımız zaman ne oluyor? Arada bir tutarsızlıklar meydana geliyor. Bakın, daireyi çizdik, daireyi dörde böldük. Arasında kalan bir bölgeye bir dilim dedik. Aynı daireyi yine dörde böldük. Arasından iki çizgi çektikten sonra burada oluşan bölge 3 dilim halinde ifade edildi. Birinci şekilde bir dilim, ikinci şekilde 3 dilim. Bakıyorsunuz aynı genişlik ama farklı ölçüler. Bu durum bize neyi gösteriyor? Standart olmayan ölçümlerle, birimlerle yaptığımız açı çalışmalarını herkes farklı şekilde ifade edebilir. Artık bütün dünyada kullanılan açı ölçümlerini ne yapıyoruz? Öğreniyoruz. Çünkü önümüzdeki yıllarda ortaokulda, lisede, Allah nasip ederse üniversitede açıların günlük hayatımızdaki önemini, mesleki hayattaki önemini ne yapacağız? Göreceğiz. Açıları ölçmek için iki tür aletten yararlanıyoruz. Araçtan yararlanıyoruz. Bunlardan bir tanesi gönye. Şu üçgen şeklinde olan, görüyorsunuz. Araç. Buna biz ne diyoruz? Gönye diyoruz. Bu araçla sadece dik açıları ne yapabiliriz? Ölçebiliriz. Yani sadece 90 derecelik tam köşelere oturan açıları gönye ile ölçüyoruz. Fakat diğer açıları ölçmek için bir açı ölçere ihtiyacımız var. Bu açı ölçer olmadan istediğimiz büyüklükteki bir açıyı çizmemiz mümkün değil. Gönye ile ne yapıyoruz? Sadece 90 derecelik iki çizgiye de tam oturttuğumuz zaman açıları ölçebiliyoruz. Bakın burada ölçtüğümüz P açısı 90 derece. Yani bir dik açı.
Gönye ile ölçeriz. Fakat gönye ile diğer açıları ölçmemiz mümkün değil. Evet. Açı ölçerlerde elimde bulunan araç açı ölçer. İstediğimiz büyüklükteki açıları ölçmemiz mümkün. Şeklini çizmeye çalıştım. Aynen şu şekilde olduğu gibi. Bakın açı ölçerle koyduk. Açıyı ölçtük. Ne yaptık? Bunun karşısına gelen miktar L açısı 50 derecelik bir açı. Şimdi çocuklar, bu araçları kullanırken biz bu arada neyi de öğrenmiş oluyoruz? Açıların çeşitlerini de öğreniyoruz. Açıları biz üçe ayırıyoruz. Dik açılar, dar açılar ve geniş açılar. Dik açılar, dar açılar ve geniş açılar. Onu da şuraya yazalım şöyle. Geniş açı. Buraya çizdiğimiz P açısı 90 derecelik bir açı, dik açı. Buraya çizdiğimiz Z açısı 30 derecelik bir açı, dar açı. Buraya çizdiğimiz K açısı da 120 derecelik bir açı, geniş açı. Açıları üçe ayırıyormuşuz. Bir daha tekrar ediyorum. Dik açılar, dar açılar ve geniş açılar. 90 dereceden küçük olan açılara dar açı, 90 dereceden büyük olan açılara da geniş açı diyorum. Şimdi kendimiz bir açı çizmeye kalktığımız zaman açı oluşturalım diyelim. Bakın, açı oluşturmak için önce bir ışın çizelim. M ışınını çizdik. M noktasıyla devam eden doğru M ışını. İstediğimiz ölçüye göre M açısı oluşturalım. M noktasına elimizdeki açı ölçerin doğruyla aynı hizada oturacak şekilde ve o işaretli olan bölgeye yerleşecek şekilde açı ölçeri yerleştirelim. Bakın 40 derece. İşaretliyorum. 40 dereceyi işaretledikten sonra M köşesini o işaretlediğimiz Doğrultuda birleştirip ikinci ışını çiziyoruz. İşarete göre ne yaptık? M açısını çizdik. M açısı 40 derecelik bir açıyı bu şekilde çizdik. Sizler de evlerinizde bu çalışmayı tekrar edip değişik ölçülerde açı çizebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyorum.